Merhabalar. Bugün sizlere tercih yaparken sınavsız geçiş hakkınızda nasıl bir doğru yol izlemenize, yani daha doğrusu ek biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken işlem tablo 3A'yı açmamız, sınavsız geçiş hakkımızı kullanmamız için veya üniversite tercih yerleştirme ile alakalı bir tabloyu açmanız. Tabii ki de ÖSYM'nin sitesinden açarsanız daha doğru ve güvenli olur arkadaşlar. Şimdi ben bilgisayar programcılığı bölümünü istiyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde istiyorum. Bunu önceden tabii siz de hazırlamışsınızdır. Hangi üniversiteleri isteyeceğinizi veya bu tablodan ayarlayabilirsiniz. 9 Eylül Üniversitesi'ne geldim. Buradan bilgisayar programcılığı bölümünü buldum. Yani bilişim teknolojileri mezunuyum ve 2 senelik hakkımı bilgisayar programcılığı bölümünde kullanmak istiyorum kısacası. Öncelikle arkadaşlar şimdi tablonun karşısındaki en sağdaki yere gelirsek, yani önemli kısım da aslında burası. Burada hani OBP puanınızdan daha öncelikle gelen kısım budur. Okul başarı puanınız ne kadar yukarıda olursa olsun, eğer hala bir üniversiteye atanmadıysanız onun da nedeni budur arkadaşlar. Ben büyüteci açayım bir. Şimdi gördüğünüz gibi burada 14 yazıyor değil mi? Buradaki 2014 mezunlarını alıyor. Ben geçen senenin tablosuna baktığım için şuradan da görebilirsiniz. Onun için direkt o senenin mezunlarını almış bu 9 Eylül bilgisayar programcılığı arkadaşlar. Şimdi 14 mezununu almış. Yani yeni mezun istiyor buradaki şart koşulu ve 4 diyor. Yani Anadolu Teknik Lisesi olacak. Yani istekleri Anadolu Teknik Lisesi ve İzmir İ yazıyor burada. Hani İzmir içinden mi, İzmir dışından mı? 9 Eylül Üniversitesi İzmir'de olduğu için İzmir'le kıyaslıyorum veya bu il dışından mı, il içinden mi? Burada il içinden öğrenciler alıyor. Yani METEP bölgesindeki öğrencileri alıyor. İl sınırları içerisinde olması lazım şart koşullarında ve 96 doğumlu. Yani 96 doğumlu olacak. Geçen senenin mezun olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da açıklamak gerekirse. Fakat şu burada değişebilir bunlar dediğim gibi. Hani bazı diğer bölümlere de bakacağım şimdi. Mesela buradaki anlayacağımız 9 Eylül Üniversitesi'ndeki bilgisayar programcılığı bu senenin mezununun Anadolu Teknik Lisesi mezunu, aynı zamanda İzmir içinden ve 96 doğumlu almış. Şu an biz 2015 veya 2016 yılına baksaydık 2015'te 97, 2016'da da 98 olarak olurdu bu tabii ki de tercih. Şimdi ben arkadaşlar başka bir bilgisayar programcılığı alanına bakacağım. Daha doğrusu bilgisayar programcılığından başka bir alana bakayım. Sizlere de uygun olabilecek. Mesela burada inşaat teknolojisi diyor. Sınavsız geçiş hakkını kullanmak isteyen biri inşaat teknolojisinde Şuradaki alanla karşı karşıya gelecek. Buradaki alanda da yine aynı şekilde diyelim ki burada ne 14 yazmış, yani 2014 yeni mezun istiyor şart koşullarında. 2 yani burada meslek lisesi istiyor arkadaşlar. 2 meslek lisesi anlamına geliyor veya endüstri meslek lisesi anlamına geliyor. Bu şart koşulunda. İçeriden almış, yani il içerisinde hangi şeydeyse, hangi ildeyse il içerisinden almış ve 96 doğumlu istiyor. Yani burada da yeni aday istiyor fakat burada Anadolu Teknik Meslek Liselerinin kontenjanını doldurmuş ve artık meslek lisesinde alabilir duruma geldiği için bu şekilde 2 yazılmış buraya arkadaşlar. Yani buradaki 2 yazılmasının anlamı da budur. Aynı zamanda ben size bu okul kodlarını da vereyim. Şu şekilde bir masa üstünü gösterdiğim yeni, ya hangi şeye işe yaradığını göstereyim ben size en iyisi şimdi. Siz de bakarken tercihlerinizde kafanız karışmasın. Şöyle bir kopyala yapıştır yapmıştım. Şu büyüteci bir kapatayım. Evet, kapadım. Şimdi arkadaşlar şunu da büyütelim mi? Şimdi burada göreceğimiz üzere 2 endüstri ve meslek lisesi anlamına geliyor. Yani hem endüstri meslek ve hem meslek lisesi anlamına geliyor. Şuradaki 2 yazarsa yani endüstri meslek ve meslek liseleri burada tercih yapabilir 2 yazan yerlere. 3 teknik lise ve Anadolu Meslek Lisesi anlamına geliyor. Yani teknik liseler ve Anadolu Meslek Liseleri için şurada 3 yazarsa geçerlidir. Veya 2 yazarsa bile anında giriş yapabilirler. O şekilde de diyebilirim. 4'de ise Anadolu Teknik Lisesi, yani önceliği en fazla olan lise türüdür. Bu zaten hani Anadolu Teknik okuyan direkt OBP'sini kullanıp kesinlikle atanır gibi bir durum var. Hem şart koşullarına uyuyorsa. Bu şekilde de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta da bu da sınavsız geçişte. Başka bir sorunuz olursa direkt videosunu çekmek üzere veya araştırmak üzere yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt.